Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü, nice yüzyıllara diyelim, mutlu kutlu olsun. Twitter hesabımda 100. yılda özel 100. yıl özel formalarını dağıtıyorum. Beğendiklerimi, belki bu kutlamalara devam edeceğim. Twitter'da bu çekilişlere katılabileceğinizi söyleyebilirim. 100. yıl kutlamalarına tabii ki de devam ederken bir yandan da işimizi yapmaya da devam ediyoruz. Biz ne kadar güçlü olursak Cumhuriyeti de o kadar iyi savunabiliriz diyeyim. Bugün taze halka arzlarda haftayı nasıl kapattık ve bu hafta önümüzde ne bekliyor bizi, onları inceleyeceğim. Sonrasında ikinci bir video yapacağım. Telegram grubumda videonun altındaki açıklama kısmından girebilirsiniz. Telegram grubumda da sordum hani taze halka arzlardan terste kaldığınız var mı, nasıl bir analiz yapalım diye. Oradan da söylenilen halka arzları not aldım ve incelemeye çalıştım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan tamamen kendi görüşlerimi söyleyerek, sizlere ileterek analizlerimi yapacağım. Aynı zamanda şu videoyu da izlemenizi öneririm. Eğer temettü emekliliği ile ilgili ya da temettüyle ilgili bir kafanızda soru işareti varsa Türkiye'de temettü emekliliği diye yarım saatlik bir video yaptım. Bunu ayrıntılı yarım saatinizi ayırarak izlemenizi de öneririm. Arkadaşlar Turex Turunç Madencilik halka arzı olacak. Perşembe, Cuma gibi büyük ihtimal başvurusu olacak. Onunla ilgili onaylı izahname çıktıktan sonra bu YouTube kanalında video yapıyor olacağım. Tab Gıda ikinci işlem gününü de tavanla kapadı ve lotların %1'i el değiştirdi. İlk günde %1 el değiştirmişti. İkinci gün ilk güne göre daha fazla tavan emriyle sonuçlandı. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu: bize 1300 liralık bir pay verildi ve bireysel yatırımcı için gelen karlar iyi. Yani 3. işlem gününün sonunda 400 TL gibi bir kar olacak. Tab Gıda'ya ilk defa halka arza katılan insanların sayısı azımsanacak kadar değil. Bu yüzden bu 400 TL kar bile onların hoşuna gidecektir. Aynı zamanda Tab Gıda çalışanı olan 5500 kişiye 24 biner TL'lik lot verildi. Onların da karı arkadaşlar aşağı yukarı 5000 liralara gelmiş olacak. Bu iki kısım satış baskısı yaratabilir. Tab Gıda'da %20'de kurumsal payı olduğunu unutmamak lazım. Tab Gıda güzel bir şirket olmasına rağmen bir tık da bence gıda sektöründe pahalıydı ki borsadaki durumu da hesaba katmak lazım. Bunlar sonunda burada bir hacim oluşabileceğini düşünüyorum. Ama ben bu hacim sonucunda satar mıydım? Satmazdım. Alır mıydım? Son gün olmak kaydıyla eğer yüzde artı 4, yüzde artı 5 gibi bir şey görürsem burada lot sayımı da yükseltmeye çalışırdım. Onu söyleyeyim çünkü gıda şirketleri, kurumsallar bunları portföyünde yer vermek isteyebilirler. Sonuçta şirkete gelen 6 milyar TL gibi bir pay var. Bunu güzel kullanacaktır şirket diye düşünüyorum. Burada işte boykot haberleri falan, bunlar çok da önemli olmayacaklardır ki işte Burger King'lere falan zarar veriyorlar saçma sapan. Bunları da sonuçta sigorta şirketleri karşılayacaktır.
Özetle söyleyeceğim, ben 3. gün hissemi satmazdım. Ancak 4. gün falan kısa vadeliler için satış fırsatı olabilir. Onu ayrıca Twitter'da yine değerlendiririm. Ama ben 3. işlem gününde satım değil alımı odaklı bir takip yaparım. Vera Konsept gayrimenkul öyle çok beğenmediğim bir halka arzı ilk gününü sadece 0.24'ü el değiştirerek tavan kapattı. İkinci günde tavan kapatacaktır ama buradan çok bir beklentimizin olmamasını söylerim. Yani ikinci gün tavan kapatacaktır. Borls arkadaşlar birazcık hayal kırıklığı yaratan ve %-8 yaptı son günde. Şu an fiyatı 3. tavan fiyatında, yani %30 fiyatlarında falan %32, halka arz fiyatının %32, %33 üstünde. Satar mıyım? Bu fiyattan satmam. Borliz'i zaten halka arz YouTube kanalımda da incelemiştim. Bu arada abone değilseniz abone olmanızı da öneririm. Kafa karıştıran bir halka arz ama gelecek nakiti de çok güzel bir şekilde kullanabilecek bir halka arz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden satmaktansa unutmak bu hisseyi çok daha mantıklı. Çünkü 90 lira 100 lira gibi bir kar var burada. Hocam ben tavandan aldım, ne yapayım? Tavandan alanlar için şunu önerebilirim. Öncelikle bu tarz hani çok bir hype olmayan şirketlere tavandan girmek bence riskli. Onu söyleyeyim. Ve güzel yerden ortalama düşürseniz mağdur olmayacağınızı düşünüyorum. Hocam ne zaman ortalama düşünelim derseniz de eğer pazartesi yine eksi 3, eksi 4 gibi bir açış görürseniz bu bir fırsat olabilir. Buna dikkat edelim. Ben eğer tavandan maliyetlenmiş olsaydım ki ben biraz aldım bu arada. Yani son gün eksi 6'dan falan aldım. Şu an zararda, yani benim %-2 gibi bir zararda ama korkmuyorum. Çünkü eksi 3, eksi 4 görürse alırım. Ya da direkt bir atak yapacaktır. Yani Borls evet çok muhteşem bir şirket olmasa bile pahalı bir arz da değildi ve sektör olarak nakiti de kullanabilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden burada karlı kapatacağımı düşünüyorum ama borsadaki kötü durumun da bu halka arzlara artık yansıyacağını ve artık yavaş yavaş öyle ikinci, üçüncü tavanlardan sonra bozulmaların da çok olacağını bir cepte tutalım. Önemli. MHR'ye gayrimenkul var arkadaşlar. 8. işlem günde 29 milyon lot tabanda emir ile kapattı. 29 milyon lotu insanlar satmaya çalışmış. Göz korkutabilir ama hissenin fiyatı sadece şu an 6 TL. Yani öyle aslında muhteşem bir baskı da yok. Direkt temizlenebilecek bir baskı var, onu söyleyeyim. 4. işlem gününün altında bir fiyatta şu an. Yani %35, %36 yukarıda. %100 bireysel bir gayrimenkul şirketiydi ve bütün para kasaya girecekti. Yani fiyatı da öyle çok pahalı değildi. Lot sayısı biraz fazla. Ben açıkçası GYO'lar içinde birazcık daha düşerse bir fırsat yaratabileceğini düşünüyorum ama bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Hani borsada bu kadar ucuzlamışken şirketler MHR, GY'de vakit kaybeder miyim? Açıkçası ne alım yaparım ne de elimdekileri satarım. Elimdekileri satmadım bu arada.
Zaten 3 kuruşluk bir şey var. Burada risk almam. Hani şöyle alırım. Halka arz fiyatının altına falan inerse alırım. Çünkü bu kadar tonlu hisse varken burayla vakit kaybetmem. Dofer arkadaşlar. Dofer 10. gününü tavan kapattı. Ancak son gün tavan bozdu. Devre kesti. 4'lere geldi. Ben 4'lerden aldım. Tekrar tavana bağladı. Aldıklarımın yarısını sattım. %2, %3 karla. Bunların hepsini Twitter'dan bu arada paylaşmıştım. Şu an tavanda 3 milyon lot emir var ve 100 milyon TL değerinde. Yani şu anki hacimde falan bakarsak halka arzının hacminde. Bu arada biz bu Tab Gıda serisinde şeyi görmüştük. Böyle tavanda 1 milyar TL'leri falan, 2 milyar TL'leri. 100 milyon TL öyle çok yüksek değil ama Dofer çok ufak bir şirket. 16 milyon lot vardı toplamda. Ve bakınca 10. gün tavan birazcık hızı kesilebilir. Ama sanki pazartesi günü bile satmak için erken olabilir diye düşünüyorum. Eklemeler nasıl olabilir? Burada fırsat görürüz bence. Şirket boyutuna göre hacim görürüz. Ben açıkçası eksi 3-4'lerde görürsem ve birazcık kurumsal alım görürsem alırım tekrar Dofer'i. Ve gün sonunda da pozitif kapatması beni şaşırtmaz. Tabandan bile kapası ertesi gün alımla sonuçlanır. O yüzden Dofer için birazcık daha vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Mekag yine ufak bir şirket ama çok daha niş bir alan ve çok daha ihracat yüksek bir alan ve öyle rakip kolay kolay rakip gelinemeyecek bir alan. Meka beton santralleri güzel bir şirket, zaten demiştim. Halka arz videomda da hatta demiştim, izleyebilirsiniz. Bu arada halka arz videolarımı tekrar izlerseniz yine faydalı olacaktır. Biraz tavandan eklenir mi demiştim hatta. Gölgede kaldı. Nedense çok konuşulmadı ama ben demiştim yani bu azımsanmayacak ve güzel tavan serileri bekleriz diye ve 12. gününü de bozmadan tavanla kapadı. 50 milyon TL'lik aşağı yukarı tavanda emir var. Şimdi biraz kıyaslayalım. Tarkim arkadaşlar şu an 20 tavan, 21 tavan fiyatlarında. Yani kaç para? 927 TL'ye geldi. Neredeyse 9x'e geldi Tarkim. Fiyatı 8x'i geçti. Tarkim'le kıyaslamak doğru mu? Değil. Tarkim çok daha niş ve iyi bir fiyattan çıkmıştı. Alanı çok daha garipti ve Mekag bir tık daha pahalıydı bence. Ofisiyem 15 tavan yapmıştı. Bence Mekak'tan ucuzdu ama o zaman çok bir talep vardı. BVSAN'da çok böyle uzun vadeli oransal bir halka arzı. BVSAN'ın da alanını çok niş olarak görüyorum. O da 3x fiyatlardaydı. Bunlara bakınca arkadaşlar Mekak'ın bence 12. gün de tavan yaptı. 13. gün satılır mı? Bence satılmaz. Yani onu söyleyeyim. Alınır mı? Alınırsa da artık risk olma yolunda ilerliyor. Nasıl alınır?
%1-2'lerde büyük ihtimal hacim yapıp alım tepkisi görecektir. Ya da insanlar korkacaktır. Eksilere girecektir. Eksilerde biraz ekleme yapılır belki. Yani tavsiyem tut. Öyle diyeyim. Tut tavsiyesi vardır ya. Ama ben eksilerde bu riski alırım. Yani riskli olmasına rağmen hatta eksi bile olmadan ben Mekag'ı tavandan alsam 13-14. günde tavan yapacağını farz etmiş olurum. Ve ben bu riske girerim ama bu benim kendi riskimdir. Riskli harekettir. Yani ben yakalarsam tavandan alırım. Ama benim kendi riskimdir. Yanılabilirim. Yani sonra alırken de şöyle yaparım. Uyduruyorum. 50 bin lira ayırdıysam 10 binlik alırım. 15 binlik alırım. Sonra ortalama düşürecek kurşunum olur. Kurşun bırakarak dalarım yani. Taze halka arzlardan videoda 11 dakikaya geldiği için 10 dakikaya geldiği için şimdilik burada keselim. İkinci videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakınız. Esenle kalınız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.